Bu videomuzda ise eşitsizlik sorusuyla karşınızda olacağım. Haydi sorunun çözümüne geçelim. A B C D tam sayıları verilmiş ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış bunlar ve bunların üçerli gruplandırılmasıyla toplamları sırasıyla verilmiş. Dikkat edersek ilk baştaki yani en küçük üç tane sayının toplamı A artı B artı C elli bire, sonra sırasıyla gidiyorum A artı B artı D'nin elli üçe, A artı C artı D'nin elli yediye ve en sonunda B artı C artı D'nin de altmış bire eşit olduğunu biliyoruz. Taraf tarafa topladığımızda ise ne gelecektir? Dikkat ederseniz üç tane A, üç tane B, üç tane C var ve üç tane de D var. üç parantezine aldığımda A artı B artı C artı D'nin iki yüz yirmi iki eşit olduğunu görürüz. O zaman A artı B artı C artı D de iki yüz yirmi ikiyi üçe bölersem yetmiş dörttür. B artı C artı D'nin ne olduğunu biliyoruz? altmış bir olduğunu biliyoruz. Burada vermiştik zaten. E ne ile toplarsak yetmiş dört olur? on üç ile A sayısının on üç olduğunu görmüş olduk ve cevabımız da C seçeneği olur. Bu video ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İyi çalışmalar.